Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Kimdi o Taehyung'a sakallı halini paylaş diyen, gelsin döveceğim onu. Ama önce kendimden başlayacağım dayağa. Saçımı başımı yolasım var. Kayıtlara geçilsin. Bu kanal sahibi Kim Taehyung tarafından canice öldürülmeye teşebbüs edildi. Kim Taehyung bizi mahvetti. Yılbaşı ağacının yanında hafif müzik eşliğinde çıplak ve sakallı haliyle milyonlarca Army'nin evine ateş düşürdü. Evi yanmış, kül olmuş, insan çaresizliği var üzerimde. Ben bunu nasıl atlatacağım? Hele o mimikleri, o kaş göz hareketleri, aman Allah'ım. Biz oppacı olup çıkacağız yakında bak demedi demeyin. Hem çıplak, hem sakallı, hem çok yakışıklı, hem çok tatlı, hem çok çekici, hem de çok vicdansız. Çok fazla öldürücü öğe içeriyor bu video. Çok uzamış sakalları, çok uzamış. Eyvah! Geçen videoda böyle değildi bu, nasıl uzadı? Hem niye üzeri çıplak? Üzerine giysene bir şeyler, kafayı yiyelim mi istiyorsun, ne istiyorsun? Sen niye bu kadar üzerimize geliyorsun yahu? Alıp başımı Kore'ye gideceğim, az kaldı, dava edeceğim bu çocuğu. Bizi cayır cayır yaktıktan sonra biz canımızla cebelleşirken o gitti ramen yaptığı bir video attı. Bir de Weverse'den soruyor bu kimçilerin tarihi geçmiş yesem olur mu diye. Dalga mı geçiyorsun ulan sen bizimle? Bizde kafa mı kaldı? Tüm fandom aklını kaybetti, efendinin derdine bak. Gerçi sonra bir fan markası görünüyor deyince sildi. Ne olacak sanki markası görünüyorsa? O değil de bir de yarattığı etkinin boyutunu görmek ister gibi hemen cinayet mahalline dönüp kontrol yapan katil misali Weverse'e gelmek nedir ya? Biri yazmış bedenin çok fazla görünüyor kapatalım diye. Yarından itibaren göremeyeceğinizi bilin yazmış ona. Muhtemelen karantinası bitecek diye sakallarını kesecek. Ondan öyle söylüyordu. Gerçi gördük biz göreceğimizi. Daha ne göreceğiz ki? Beyaz ışığı bile gördüm ben bir an. Biri Taehyung sarhoş musun diye yazmış. Değilim, çakır keyfim diye cevap vermiş. Ne diyeyim ki ben sana şimdi? Belli, belli durum ortada vicdansız. Hatırlıyor musunuz? Geçen Namjoon'un Instagram hesabındaki gönderisinin altına sakallarım uzadı paylaşayım mı demişti. Namjoon Weverse'den bir hikaye paylaştı. Street Dance Girl Fighter eğlenceli diye. Gitti altına Hyung Instagram'ıma bak görkemli bir şekilde yüz kıllarımı gösterdim diye yazdı. Hiç bebiş bebiş hareketler yapma abine. Mahvettin bizi burada. Ama Namjoon'un hikayeyi izlerkenki yüz ifadesini görmeyi çok isterdim. Ve Kim Taehyung bizi acımasızca mahveden o hikayeyi hepimizin gördüğüne emin olduktan sonra sildi. Sonra da Weverse'de şimdi sakalımın sonu geldi, kesmeye gidiyorum dedi. Gitti, gitti o sakallar. Yine de kesmeden önce bizimle paylaştığı için mutluyum. Öldük öldük dirildik ama güzeldi. Buna değdi be. Bir insan her ne yaparsa yapsın yine de mükemmel olur mu diye soran olursa ona Kim Taehyung deyin. Bugün de yandık çok şükür. Hadi gelin yorumlara da birlikte nasıl delirdik onu konuşalım. Sizi morluyorum.